Evet arkadaşlar, bugün videomuza hoş geldiniz. Bugün oruçluyuz biz.
Şu an Lina'ya biraz yazlık bir şeyler bakacağız arkadaşlar.
Evet.
Başka bir video çekememiştik. Ona bayramlık aldık arkadaşlar.
Ben yürek yemişim. Bu kalabalıkta bir telefon açmışım, video çekiyorum.
Aşırı kalabalık.
Evet. Şu an Lina'ya kıyafet bakacağız.
Lina burada.
Ama büyük
Bu şekilde.
tutmuyor.
Biz de buradayız. Ay Betül sen gözüküyorsun. Böyle arkadaşlar kombini. Tuğçe gel kombinini göster.
Böyle tişört, pantolon, ayakkabı.
Ve böyle geziyoruz. Aşırı kalabalık. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, Lina bunu tutuyor. Bunu beğenmiş herhalde. Lina. Lina.
Lina burada.
Etraf çok kalabalık. İnşallah sesimiz geliyordur arkadaşlar.
İlk defa bu kadar kalabalık görmüş. Şurayı çekme.
Lina da sıkıldı, bağırmaya başladı. O sıcağa gelemiyor. Ağlama ya Lina.
Kaza yeni.
Arkadaşlar Lina'ya aldıklarımızı göstereceğiz. Birkaç parça bir şey alacağız.
Adım atacak yer yok biliyor musunuz gidecek.
Bunu çok beğendim. Ama Lina'ya göre var mı bilmiyorum. Çok kalabalık.
Annesi bakıyor.
Lina o pembeyi taktı. Pembeyi alıp alıp duruyor.
Bak yiyor, bak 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 yiyor.
Yemek istiyor.
Hala bakıyor.
Çok sıcak. Lina yaz gelmiş.
Bundaki çok güzel parlıyor arkadaşlar şu Kiko'nun.
Yaz geldi.
Bilmiyorum sürdüm ama sim gibi parlıyor.
Kırmızı balık gölde. Kırmızı kırmızı seviyor.
Seneye yaz. Ay benim aşkım terledi ya. Değil mi? Terledin mi? He?
Arkadaşlar Tuğçe'nin buradaki beyaz şeyleri sorarsanız alerji ilacı.
İlaç sürüyor.
Hem sürüyor.
Krem sürdüm kaçırmasın diye.
Ben de arkama sürüyorum, arkamda var. Arkadaşlar şu an Ertuğrul Erkeğe fazla çekemiyorum çünkü ablam hala bakıyor kıyafetlere falan, geziyor, göz gezdiriyor. Bir şeyler alacağız herhalde Lina'ya. Öyle. Tırnaklarım hep koptu biliyor musunuz?
Gitti.
Bilekliği düştü şu an Muçi'nin.
Versene.
Dur bekle. Lina nasıl gidiyor alışveriş? Nasıl gidiyor? Güzel mi?
Kırmızı.
Ayaklara bak. Yani bacaklara bak. Bacaklarını oynatıyor. Evet arkadaşlar, bunu Lina'ya alıyoruz da. Ben hayatımda ilk defa bu kadar kalabalık gördüm L C Y iki. Böyle bir şey yok yani. Şimdi sıraya gireceğim. Sıradayım. Bayağı sıra var.
İşte kasaya geçtik çok şükür. Böyle. Burada böyle şeyler var ve alacağız şimdi bunları. Ben size de göstereceğim bunları.
Kasa gireceğiz. L C Y iki'de kasayı da en son ödedik.
Yiyemiyoruz oruçluyuz.
Evet, oruçlu olduğumuz için hiçbir şey yiyemiyoruz. Saat kaç Burçin?
Çok sıcak. On.
Saat bir yirmi sekiz. Öyle.
Vakit geçsin diye biraz buralarda dolaşacağız. Sonra yemek yiyeceğiz.
Evet. Şu an arkadaşlar uyuyor. Uyudu.
Evet.
Biraz daha öyle geziyoruz. Bir şeylere bakıyor annemle ablam.
Su falan alıyor ablam. Onlar seviyor, biz içemiyoruz.
Kek falan alıyor kendisine. Biz zaten oruçluyuz, bir şey yiyemiyoruz. Evet arkadaşlar, biz Migros'tan çıktık. Annemle
Suyla kek falan alıyorlar ve canım şu dondurmadan istedi.
kasadalar onlar şu an.
Of, hmm, bu dondurmasını seviyorum.
Ha, arkada gözüküyor ama evet.
Burger King'in dondurmasını çok seviyorum.
Evet, beyaz böyle külahlı. O dondurmayı çok seviyorum.
Ve çok kalabalık.
Ve Optimum'a gelmişken yiyemeyeceğiz. Öyle. Evet, sonra arkadaşlar Migros'tan annem yani ablam gibi çıktıktan sonra yukarıyı falan gezeceğiz biraz, bu kadar. Sonra da herhalde eve geçeceğiz.
Evet. Daha evde yemek yapacağım.
Akşamki menümüzü söyle.
Bezelye, pilav, belki de cacık yapacağız.
Cacık yapacağız.
Bilmiyoruz.
Benim bu bilekliğim düştü biliyor musunuz? Son dakika tuttum.
Yarın da lahmacun istiyorum. Lahmacun da severim.
Evet. Böyle.
Ve arkadaşlar bizim gibi tüm oruç tutanlar lütfen yorumlara yazsın.
Ben tutacağım. Şu an tutuyorum sonuna kadar arkadaşlar.
Borcum beş tane var tutamadım.
Benim bayramdan sonra on bir gün tutmam gerekiyor.
Şu an orucun sekiz gün kaldı bitmesine. Çok az.
on bir gün tutacağım ben.
Oha, senin toplam on dokuz gün var sekiz günde.
Evet arkadaşlar, şu an MediaMarkt'tayız. Annem
Çok iyi. Annem blender alacak ama evde iki set robot şeklinde var yeni arkadaşlar. Birisi hatta yeni saklı. Yani saklı derken dolabın üstünde kullanılmıyor.
evet kaldırdık.
Sadece blender alacak. Evet. Ve arkadaşlar şarj aletleri çok pahalı iPhone'lar. bin dört yüz kırka denk geliyor ama zam gelebilirmiş.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu şarj aleti sadece kablosu. Fiyatı görüyorsunuz. Bu da başlığı. Arkadaşlar bu kameraya aşık oldum ben.
Çok istiyorum.
Bak nereye dönersem dönüyor. Bak döndü. Çok güzel.
E, GoPro olarak da bunları çok
GoPro'da arkadaşlar denizde ve havuzda güzel olduğu için bunu almak istiyorum ama alacağım.
on iki. İleride sonlarda.
Az kaldı, kavuşacağız. İnşallah.
MediaMarkt'tan blender'ı aldık arkadaşlar. Onu da göstereceğiz size.
altı yıl garantisi mi varmış ne?
Ama bizim evde iki tane şey, robot şeklinde takım var. Onlar, onlarla, onlar da bozuluyor. Bunu ayrı kullanmak.
altı yıl garanti mi kart?
altı yıl garantisi var. Bozulsa yenisini verecekler altı yıl içinde. Garanti de yaptırırlar. Ve yirmi yedi yaşında olacağım altı yıl sonra.
Şu an yirmi bir yaşındayız.
Yine de altı yaşında olacağım. Evet arkadaşlar, şu an yemek bölümüne geldik. Usta Dönerci'den herhalde annemle ablam döner yiyecek. Biz buradan yediğimiz tadı güzel.
Biz yiyemeyeceğiz.
Tadı aşırı güzel. Şu an herkes yemek yiyor ama biz orucuyuz maalesef yiyemiyoruz.
Ama bize bu yapılır mı?
Bir şey olmaz ama gece sahurda da bir şey yemedik arkadaşlar. Yemiyoruz. Çünkü akşam yiyince çok doyduğumuz için yiyemiyoruz.
Bu şekilde oturuyoruz. Gönül ister ki benim de yemek ama
Yiyemeyeceğim. Olsun. Ben bezelye severim.
evet. Ben bezelyeyi de severim.
Onlar da güzel.
Ama aç değil de orucun tek zorluğu ne biliyorsun?
Daha eve gittiğimde
Dışarıya çıkarsın, bir şey yemek istersin ya. Yiyememek çok kötü.
evet ve arkadaşlar eve gidince daha ben videoda editleyeceğim. Başka bir video da çekmek demiştim. Model günü. Yani bir sürü abiye denemiştim. O gün de çok yorucuydu.
Böyle.
Onların yemeğe gelsin sizlere göstereceğim.
Evet.
Neden bu kadar kara çıkıyor? Şu kapısı çok kötü. Burası iyi bir
Arkadaşlar Usta Dönerci burası çok güzel. Adana'da oturup da oturma gelenler vardır zaten. Buradan yediyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Ben seviyorum ama bu de burada. Böyle annem gibi bekliyoruz. Betül ablamla.
Kötü masaya kalksana, masadan alıyor ya.
Lina.
Arkadaşlar şu an biz BİM'e geldik. Böyle yani pansuman için evet, Adana çok sıcak.
Ben güneşte kapkara oldum. Dur geçemiyorum.
Böyle.
Neden böyle şeyler katıyorlar?
Ve dikişimi aldırmak için sağlık ocağına gittim arkadaşlar. Normalde dün açılma, yani dikişimin alınması gerekiyordu. Pazar günü olduğu için aldıramadım. Bugün gittiğim, yani konuşamadım da yorgundan gittim. Ve daha kapanmadığı için alınmadı. beş gün daha kalacak eklem yeri olduğu için. Herkes yiyoruz. Arkadaşlar BİM'den çıktık <laughs> marketten. Vallahi biz bebek arabasına koyuyoruz her şeyi. Böyle.
Taşıyamıyoruz.
Bence herkes yapıyordur öyle. Öyle gidiyoruz eve doğru. Şu an Burçin de burada. Yanımda. Evde görüşelim. Evet arkadaşlar biz eve geldik çok şükür. Ve bugün akşam belki yazdıklarımızı da çıkarmayı düşünüyoruz. Tabii böyle biriktirdik. Ve şimdi size BİM'den aldığımı gösteriyorum. Şöyle bir kutucunu aldık arkadaşlar. MediaMarkt'tan böyle bir blender aldık. El blenderı.
Bana göster istersen. Dondurma arkadaşlar.
Göstereceğim.
Aldık. Böyle. Tamam.
Bunların aynısı arkadaşlar.
Blender.
Fiyatı tam hatırlamıyorum ama dur bakayım yazıyordular. Garantisi de var.
Falım arkadaşlar. Sakız aldım.
Bu oruçtan sonra Ramazan'da o hoşuma gidiyor.
Çok güzel oluyor buzluğa şu an buz gibi oluyor. Üç tane aldık.
Toplam bin üç yüz seksen sekiz T L tutmuştu.
Üç. Şimdi bunlar üç yüz tuttu mu?
Tutmuştur belki, bilmiyorum. Tek bunlar var.
Bunlar aldık.
Biz şimdi dinlenelim arkadaşlar. Yemek sırasında görüşelim yani. Yemeği birazdan yiyeceğiz.
Aşamalarda.
Ve
Dur nereye gidiyorsun? Ha, göstereceğim.
ha, bunlar da buzluğa.
Hayır, Lina'ya aldık kıyafetleri.
Aa, Lina'ya almış. Onları başka yerde gösterelim. Burada mı?
Yok, burada göstermeyeceğiz. Onu unuttum ben.
İşte bunu da götürelim.
Biz ikili farklı buzluğu
Bunlar buz tutabilir ama yalnız.
aldık.
Suyumuzu da meydan buzluğa hatta su ya da iyi mi soğuk mu?
Tamam. Suyu doldurmadık değil mi biz? Doldurdum ben. Ne ara doldurdun? Sabah.
Evet.
Evet arkadaşlar, en son dolaplara meyve suyu ve dondurmaları yerleştirmiştik.
Işık açısı çok şey karanlık çıkıyor.
Ve şimdi hızlı hızlı sizlere Lina'ya aldıklarımızı göstereceğiz. Arkadaşlar Lina'ya böyle bir alt var, shorts.
Hepsini Ersin Erkek'ten aldık.
Bunu denedik, öbürünün çok güzel oldu. Bu da takımı arkadaşlar, üstü.
Gelecek.
Sen altında tutsana bir.
Evet.
Böyle çok tatlı.
Hmm.
Sıra sen göster. Sırayla gösterelim.
Şöyle bir zıbın.
Işık parladı daha yine.
Bunlar yazın iyi oluyor arkadaşlar. Onun etiketi. Bunlar ikili satılıyor arkadaşlar, bu çıt çıt.
<laughs> Şimdi bunu en son göstereyim.
Yani jubun.
En güzelini. Böyle bir bir tane daha şort var. İki tane şort aldık arkadaşlar. Ama var ya çok iyi yeri.
Fiyatını göster şöyle.
Fiyatı da böyle gördünüz.
Aslında vın vın olabilirmiş ya, tatlı.
Evet.
Ama papatyalı. Şöyle bir üst. Bunlar herhalde üçlü takma dikili takım olarak satılıyordu.
Evet.
Bazıları
Bu da böyle sade düz pembe.
herhalde. Şöyle bir sarı bir üst. Küçücük, bakar mısınız? Bir, bir tane daha pembe üst var.
Bu vardı zaten inanın. Niye ışık böyle oldu ya?
İyi. Biz kıyafet gösterdiğimiz için ışık şeye gidiyor. Yüzüne tutmuyor.
Ve arkadaşlar böyle bir yeşil. Aslında papatya öyle olur mu? Ay yeşil diyorum. Şurası sarı.
Evet, kurdaleli.
Çok güzel.
Onun mu?
Bunun fiyatı da böyle gözüküyor. Ama bunlar bir takım da.
Takım. Üçlü takım. Bu yüzden üçlü üçlü takım.
Sadece tek değil.
Altta iki. Son bir tane.
Sadece şu tekliydi bu.
Yani toplam nereden baksanız bin bilmem neyine kadar gitti.
Ne kadar güzel. Bu benim favorim arkadaşlar. Siz hangisini beğendiyseniz mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın.
Toplam
Şimdi biz sizlere arkadaşlar nerede dönüş yapacağız biliyor musunuz?
altımızdaki pantolonu çıkartıp rahat bir şey giyip yemek direkt kendimi koltuğa atacağım buradan sonra.
Yemekte. <laughs> Mutfakta görüşürüz.
Fazlasıyla susazdım ya.
Mutfakta görüşürüz.
Gece de bir şey yemedik.
Evet arkadaşlar, size mutfakta başlatacaktık aslında da. Olmadı çünkü Burçin Betül ablam uyudu. Sonra ben Betül ablamı kaldırdım yemek yapmak için. Ben şu an cacığı yaptım. Betül ablam da şöyle bezelyeyi arkadaşlar ocağa verdik. Bulgur pilavı yapacak, onu daha yapmadı. Şu an çünkü Lina ile ilgileniyor. Lina uyandı. Ben de burayı topladım arkadaşlar, sağa solu. Öyle. Saat altıya geçti ama. Ve arkadaşlar şu an susazdım ben. Televizyon işini hallettim. Bulaşıkları falan. Makineye kattım. Ablam şu an bulguru da arkadaşlar. Şöyle. Pilav, ben bulgur pilavı yapıyor arkadaşlar. Onu da verdi. Burçin arkadaşlar Lina'nın yanında. Makyajdan eser kalmamış şöyle. Alerjilerim var benim bu arada herhalde bir şey ama. Bilmiyorum. Belki arkadaşlar ezana eğer yemek saatine yetişirsek tatlı da yapacağız ablamla. Bilmiyorum ne yapacağımızı. Yetişirsek yapacağız. Evet arkadaşlar şu an şerbeti buradaydı. Arka ocağa aldım çünkü orası daha çok açık.
Şimdi bezelye pişti. Pilav da pişmek üzere. Bunun da şerbetin de kaynamasını bekliyorum. Kıpırdamasını. Sonra cama şerbet kaynadıktan sonra şu gördüğünüz tepsinin içindeki onların üzerine dökeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an ezan okunuyor. Bunlardan yapmış ablamla Tuğçe. Arkadaşlar ezan okunuyor. Yine de yatıyor. Ve şu an orucumuzu ilk hurmayla açmak isterdik ama alerji ilacı yiyeceğiz. Arkadaşlar biz şu an şöyle şu şekilde her yer her yerde olacak şu an. Yazdıklarımızı çıkarmaya karar verdik. Keşke dolap, o da kocaman giyme dolabı olsa da hepsi dışarıda olsa. Çünkü yazlık kışlık çıkarmak çok zor. Şu an tripodu takmadık çünkü vlogun içine çekeceğimiz için uzun çekeceğimizi düşünmüyorum. Şu arkadaşım aradı, Selin gelecek şimdi, kahve falan içeceğiz. O zamana çekeriz. Şimdi yeni yıkanmış şöyle sepette çamaşırlar var, yine kurutmada var, montları yıkıyorum bir yandan yazlık çıkarmak için. Öyle. Ve ben biraz şu uçtaki yazlıkları kenara boşaltayım. Kışlık montları falan katacağım. Yıkanmayacak olanları. Öyle şunları da çıkarayım. Evet arkadaşlar şu an daha bir şey yapmadan mola verdik. Tuğçe kahve makinesiyle kahve yapıyor bize.
Anneme bu kadar yeter mi? En iyisi yapacağım.
Şu an Selin de bizde. Ay telvesi hep bunda kalmış. Yetebilirdi aslında. Telveleri gelmemiş.
Ha, kalıyor.
Olsun. Ve şöyle bir tatlı yaptı ablam. Şunların içinde.
Gösterdim. Ama o şerbeti çekmiyor niyeyse, ben anlamadım.
Eticinle kahveyle bunu yiyeceğiz arkadaşlar.
Aynen.
Seviyoruz. Sonra arkadaşımızla otururuz sonra.
Daha biz kişilere de ara verdik şu an.
Sonra herhalde kışlıklar yapacağız. Sonra İngilizce çalışırız. Sonra inşallah biraz yetişiriz.
Sen şunları götür sonra.
Sonra da bilmiyorum, yüzümüzü falan sileriz. Ama kıyafet vaktimizi alacak arkadaşlar bu arada.
Çok alıyor çok.
Tuğçe de makinede kahve yapıyor şöyle.
Bunu çıkarttım şundan.
Ve ben kahveleri götürürüm arkadaşlar. Telefonla götüremem, o yüzden orada içerim. Buranın store partisi vardı arkadaşlar. Store parti daha iyi oluyor. Cam zor açılıyor çünkü burada.
Tamam Burcu, sen onları götür.
Dur.
Şimdi o bir tanesi de olur.
Cam zor açılıyor burada.
Ee, sonra store perde yine alacağız herhalde. Bilemiyorum. Anneme al diyorum çünkü buraya store perde güzel oluyor. Bu şekilde. Şu an Lina yemeğini yedi. Bu şekilde mama sandalyesinde oturuyor. Lina. Al. Al Lina. Linoş. Al. Al. <laughs> Nasıl ağlıyor hemen ya?
Kahve çok güzel.
Selin götürdü. Wow. Bu da çok güzel. Linoş. Ne yaptın o yüzüne?
Survivor'da Gizem arkadaşlar
Arkadaşlar Tuğçe ile Nina şu an uzanıyor bu şekilde.
dışarıda vereceğimiz Belki
Lina.
Survivor.
dışarıda olsak bu tepkileri vermeyiz.
En son kıyafetleri biraz daha devam ettik. Kahve içmiştik. Şu an bu bulaşıkları halledeceğim ben. Burçin de bizim ev halkına dondurma katıyor tabaklara, kaselere.
Selin hala burada ama Selin'i ben çekmiyorum arkadaşlar. Kendisi isterse çekilir.
Hı hı.
Bakın.
Burçin'e bak, ciddiyetine bak. Odaklanmış dondurma katıyor.
Maalesef dondurma tabaklarımız yok. Anneme al diyorum. Almıyor bana. Böyle kaldı.
Ama niye almıyor? Bizim evdekilerin çoğu sakar, kırıyorlar. <laughs> O yüzden almıyor.
Ya şu an ben hala katıyorum şöyle.
Dondur.
Ben bulaşık yerleştiriyorum. Güzel.
Survivor'ın sesi ne kadar çok açık değil mi?
Ve arkadaşlar biz bunları yiyeceğiz.
Evde
Yerken çok çekmeye gerek yok diye düşünüyorum.
çünkü oturuyoruz, sohbet ediyoruz, olmuyor.
Selin'le ve Betül de bulmuş şimdi. Böyle. Arkadaşlar şu an yani kışlıklarımızı çıkardık. Ayakkabılığı falan da yaptım. Şu an saat bir yirmi yedi. Yüzüme şu an krem sürdüm. Dişimi fırçaladım. Saçımı taradım, topladım, ördüm. Dudağıma Bebento'nun dudak kremini sürdüm. Şu an. Bir de Nivea'nın leke giderici serumunu sürüyoruz.
Tamam ya bak.
Böyle. Ve sahur da yapacağız daha biz gece. Saat şu an bayağı geçti. Sabahtan belli.
Ben de saçımı yapıyorum şu an.
İşimiz bitmiyor.
Kışlık ancak bitti. Kışlığı ancak kaldırdık arkadaşlar. Gitmiyor maalesef. Şu an saçımı taradım. Biraz geldi.
Zor çıktı arkadaşlar.
Bugün biraz tutuk ama o da iyi.
Kaşımla gitti.
Yüzümü de bununla temizlerim. Neutrogena'nın makyaj temizleme şeyi, suyu. Bitene kadar diğerine geçmiyoruz. Farklı bir şey var, onu hiç kullanmadım.
Benim saçım da bitti.
Böyle. Şeyde kamerada karanlık çıkıyor. Bakın. Ben kamera burada sanıyorum bu tarafa bakın. Kamera şu tarafta. <laughs> Ve daha duamızı edeceğiz. Sonra Üç Kız Kardeş izleyeceğiz.
Hmm.
Çamaşırlar cidden çok yordu ya.
Ve bitti.
Montları yıka.
Ve arkadaşlar
İşte ayakkabıları kaldır, yazlıkları çıkar.
bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Evet.
Kanalımıza like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.